Beşinci sınıflarla birinci dönem ikinci yazılı çalışması yapıyoruz. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi iki. Evet, birinci soruyu Gülbahar senden bekliyorum. İkinci soruyu İlayda senden bekliyorum. İlayda. Üçüncü sorunun cevabını, evet bunları çözeceğiz arkadaşlar. Selahattin senden istiyorum. Yazıyorum. Beşinci sorunun cevabını Bahadır.
Hocam sorunun hızını ki. Hocam senin soruyu yazmayı unuttunuz.
Evet. Evet. Bir dakika. Yedinci soru İsmail.
Hocam bana verin.
Altıncı soru Kuzey. Kuzey Akça. Sekizinci soru Onur. Onuncu soru Muhammed. Muhammed Emin.
Bana verin hocam.
Efendim?
Bana verin.
Yağız sen mi istiyorsun? Tamam. on biri de Yağız'a verelim.
Yes.
Yağız.
Hocam yazacağız mı yoksa chatten?
on ikiyi de Efe'ye veriyorum.
Hocam ben.
Hı? Sana biraz zor bulmam lazım. Mesela on yedi Sultan'ın.
Hocam yazalım mı yoksa chatten mi yollayalım?
Bakalım. Zeynep Sümeyye Boz. Zeynep. Zeynep on sekizi sana veriyorum.
Tamam hocam.
Evet, sorusunu verdiklerim lütfen işaretlesin cevaplarını. Bakalım doğru mu yanlış mı? Evet, soru almayanlar lütfen el kaldırsın Kadir Alp gibi. Kadir Alp on altı senin. Başka soru almayan yok mu? Herkes aldı mı sorusunu?
Hocam
Efendim?
ben beşi yapamamıştım.
O zaman sana on beşi vereyim Bahadır.
Olur hocam.
Hocam çözdüm.
Hocam ben de dokuz yapamadım.
Sana da yirmiyi veriyorum o zaman. Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Bana mı hocam?
Herkes sorusunu işaretlesin. Bakalım doğru mu yapmış, yanlış mı?
Hocam ben buldum.
Yok, sadece işaretleyeceksiniz arkadaşlar.
Öğretmenim ben işaretleyemiyorum.
Bakın Gülbahar, tamam, chatten yazabilirsin.
B buldum.
Tamam mı?
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim?
Benim sorum çok basitti. Bir soru daha alabilir miyim?
<laughs> dokuza, e, bir dakika, dokuzu çözemeyen varmış galiba. dokuz kimindi?
dokuz kimin sorusu?
Ee, Muhammed'in Muhammed'in mi?
Hocam benim sorum gözükmüyor.
Tamam. Muhammed Emin, bunun toplamı nedir?
Lütfen ben çözebilir miyim?
Sana bunu veriyorum. Öyleyse dokuzu da sana veriyorum Efe.
Ee, o.
Evet. Lütfen herkes işaretlesin. Hatta Bahadır gibi bakın Bahadır ne yapmış? on sekiz C yazmış değil mi? Yazamayanlar da söylesin, ben buradan işaretlerim.
Hocam,
Evet, soruları çözmeye başlıyorum. Ben çözene kadar herkes sorusunu işaretlemiş olsun lütfen. Arkadaşlar başladık gençler.
hocam benim şıkkım yok.
Yok, görünüyor. bir bölü altı ile iki bölü üçü toplayacaksın Mehmet Emin. Tamam. Arkadaşlar
Tamam hocam da yani benim şıkkım yok şıkkım.
ha, şık sorun değil. Sadece toplamını oraya yaz. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar sekiz yüz on yedi milyon üç bin kırk beş dediği için sekiz yüz on yedi milyon üç bin yedi yüz kırk beş cevap Ceyhan birinci sorunun.
Oraya yazamıyorum.
İlayda cevabın nedir? kırk yedi milyon Denizli'nin D'si mi?
Öğretmenim ben B buldum. E,
Efendim?
Hocam bir soru yok mu?
e, Denizli evet.
Efendim?
Evet Denizli. D.
Denizli mi? Tamam, bakalım arkadaşlar.
Evet. D bulmuşum.
Hemen işaretliyoruz. kırk yedi milyon sekiz yüz elli altı bin dört yüz seksen dört sayısının yüz binler basamağı ile yüzler basamağındaki rakamların basamak değerleri sırayla aşağıdakilerden hangisidir? Yüz binler basamağı ile yüzler basamağındaki yüz binde gördüğünüz gibi ne var? sekiz yüz bin var değil mi arkadaşlar? Yüzler basamağında ise dört yüz var. O yüzden cevabımız İlayda Adana oluyor. Geldik üçüncü soruya. İşleminin sonucu nedir diyor. Üslü sayıyı açarsak öncelikle dörttür arkadaşlar. dördü neye böleceğiz? Parantez içindeki çıkarma işlemine. Yani on iki bölü dört dersek arkadaşlar tabii ki cevap üç. Selahattin, dördüncü sorunun cevabı nedir? Bak çözüyorum eğer çözemediysen. bir, dört,
Hocam benimki üçüncü soru değil miydi?
bakın hemen çöz. bir, dört, dörtten sonra ne geliyor arkadaşlar? yedi. yediden sonra üç, altı, dokuz, on. Demek ki ne olmuş? Üçer üçer artmış değil mi? üç adım daha ilerle devam ettiğine göre.
Hocam benim sorum doğru mu?
Arkadaşlar bakacağım lütfen. Sessizlik. Sadece işaretleyin, tamam mı? Evet, şimdi devam ediyoruz gençler. Bakın böyle bir soruyla karşılaştığınızda ilk önce örüntünün sayılarını belirleyin, tamam mı? Örüntünün sayılarını belirledik.
Gençler şimdi sesim geldi mi? Gençler sesim geliyor mu? Yazabilirsiniz chatten. Şöyle yapalım. Dersi kapatıp hemen açalım arkadaşlar. Galiba sesiniz kapandı. Ben de sizi duyamıyorum. O yüzden evet üç dakika beklemeyelim. Hemen ikinci dersimize başlayacağız. Tamam mı? Ee, beni evet. Hemen dersi kapatıp açıyorum arkadaşlar. iki dakika, üç dakika beklemeyelim. İkinci dersimizi hemen başlatalım. Çünkü sesleriniz evet kilitlendi. Duyamıyorum sizi.
Tamam mı gençler? Beni duyuyorsanız evet chat'e hemen gir, bilgisayar kapanır kapanmaz hemen giriş yapın. Tamam. Yazalım. Mesela yediyi İsmail A bulmuş. sekizi Onur D bulmuş. Bunları kontrol edeceğim. Pardon, evet sekizi. dokuzu Efe A bulmuş. Bunları söyledikten sonra hemen tekrar yeniden giriş yapacağım. Ee, on yok. on biri Yağız Bursa bulmuş. on ikiyi Efe Ceyhan bulmuş. Bakalım. on beşi Bahadır Adana. Ee, sonra Kadir Alp sorunu çözmemişsin Kadir Alp. Sultan çözmüş on yedi C. Zeynep on sekiz D. Bakalım ee, diğerleri evet çözülmemiş. Bu yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen giriş yapıyoruz, tamam mı? Evet İsmail'cim, bunları çözdükten sonra Kahoot yapacağız. Söz veriyorum, tamam mı? Haydi hemen giriş yapın arkadaşlar. Hemen gelin.